Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle benim çöplerimi tanıyacağız. Çok var ya. Nasıl tanıtacağım? Neyse bazılarını tanıtırım. Ee, şimdi başlayalım. Aslında benim bir tane videom vardı. Onun da göstermiştim bazılarını. Şimdi bir e, üstüne bir de yedi bir on. Şimdi birazcık daha göstereceğim. Daha demin babam geldi. Şey, hemen başlayalım. Şöyle şeyler var. Bu kadar da çöpsüm var. Bayağı bir var. <laughs> Yarısını gösteririm. Hadi şimdi başlayalım. Şuradakileri alacağım sadece. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle bir çöpsüm var. Adı neymiş? Listeden hemen bakayım. Miço yapma Miço. Miço. <laughs> Evet, bu da benim kedim Miçocuk. Miço yapma. Bunun adı e, çür, çürük elma şekeriymiş. Şuna bakayım. Bunun listesi benim benim evimde kayboldu. Çünkü bu en eski serilerden. Ha, bunun listesi var. Bunun adı bunun adı şaşkın virüs. Şunu hatırlamıyorum. Ya Miço bak devireceksin bak valla. Sonra kamera gidecek. Bunun adını bilmiyorum çünkü listesi yok. Evet, yeni. Bekleyin. Daha çok var. Aslında hepsini göstermişsem ya. Bekleyin. Şunları da göstereyim bitsin. Bunun adı Iyık turşu kavanozu. Miço gidiyor. Iyık turşu kavanozu. Şunu hatırlamıyorum. Bunun adı yapışkan sümük. Bu e, yapış bu berbat hardal. Bununkini hatırlamıyorum. Bu da berbat oyun konsolu. Bir de küflü peçete var. Bekle Miço. Miço neden ağzıma sokuyorsun kuyruğunu? Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Baram bam baram bam.